Herkese merhabalar. Galatasaray kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalda yeni fark ettim. Buraya kadar zaten çekmiştim. 19. ile 18. bölüm birbirinin kopyası olmuş hakikaten. Uyaran arkadaşımı, kardeşimi de tebrik ederim. Ben 18'i bir şekilde araya kaynatmışım. Yani upload ettiğimi zannedip sildim muhtemelen. Bilmiyorum, hatırlamıyorum şu an. Günlerde biraz yoğun ve karışık geçiyor benim için. O yüzden şöyle Şubat ayından bir genel tekrar yapacağız sizlerle beraber. Şubat ayını iyi bir şekilde tamamladık. Şampiyonlar Ligi Playoff'ta Kopenhag'ı geçtik. Skorları zaten görüyorsunuz. Ardından Mart ayına başladık. Bir önceki bölüm, yani 19 diye attım ama aslında 18 olması gereken bölümde. Mart ayını oynadık. Kupalarda yüzümüz güldü. Onun dışında Süper Lig'de beraberlikle geçirdiğimiz bir ayı geride bırakmıştık. Şimdi bugün sizlerle beraber Fiorentina karşılaşmasına doğru ilerleyeceğiz. Son 16'nın ikinci ayak turunu oynayacağız ve buradan bir galibiyet çıkarmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Akabinde zaten rotasyon yapıp Ümraniye deplasmanına çıkacağız ve kalan maçlarımızda başarılı olmaya çalışacağız. Bu karışıklık içinde kusuruma bakmayın. Dediğim gibi her sene biliyorsunuz böyle teknik aksaklıklar olabiliyor bazen. Şimdi burada kimleri değerlendireceğiz? Bayağı bir sakat, kondisyon sorunu yaşayan oyuncumuz da var. Bu dönemde aslında biraz rotasyon yapabilseydik çok güzel olacaktı. Ama elimiz kolumuzda bağlı. Belli bir kapasitemiz var rotasyonda da. O kapasite doğrultusunda yapabildiğimizi yapalım. İyi bir performans bekliyoruz. Size inancımız tam dedik. Haydi bakalım çocuklar. Çok üzüldüm bu arada. Kanalda yaşadığımız bu video karmaşasından ötürü acayip üzüldüm hatta. Olmaması gereken bir sıkıntı olmuş. Bir yandan hani 17'ye bakıyorum, nerede bırakmışım? Evet, Şubat ayını Trabzonspor bölümüyle bırakmışım. Biz golü izleyelim bu arada. Yusuf. Bravo Yusuf. Tamam. 18. bölümü ben ne yapmışım? İstemeden 19. bölüm diye 18'e atmışım ben. Onun editsiz halini. Uzun haline atmışım. Ona da bir bakayım. Tabii kimse de uyarmadığı için farkında olmamışız. Evet, aradaki bölüm kaynamış. Yani Eyüpspor, Beşiktaş, Kopenhag, Kayseri maçları kaynamış ki bu saydığım maçlarda sadece Kopenhag'la deplasmanda 2-2'lik bir beraberliğimiz vardı. O bölümü ne yazık ki es geçmişiz. Bir şekilde karışmış, yanlış olmuş, es geçmişiz. Sağlık olsun deyip kaldığımız yerden bu şekilde devam edeceğiz artık. Maça da odaklanalım yavaş yavaş. Ozan'dan top kaybı geldi. İyi bir müdahale. Jovic değerlendiremedi pozisyonunu. Süpersiniz çocuklar da diyelim. Diğer maçlara da bakalım. United önde. Lyon Hoffenheim karşısında önde. Rennes Feyenoord'u devirmek üzere. Shakhtar Donetsk önde. Roma Partizan karşısında önde. Rangers PSV'yi yeniyor. Çok çok güzel. İnşallah bize falan çıkarlar. Çok iyi bir ekip bu arada. Kalibreli bir ekip ama diğer muhtemel rakiplerimize göre işte Shakhtar veya Rangers maçları bizim için daha makul olacaktır.
Geliyoruz bu arada. Barış inanılmaz bir top kaybı Diaz'dan. Mert'te kalan top Ozan. Diaz tekrar Barış. Rıdvan'la oynadık. Yusuf Yazıcı'nın önündeki top. Dodo. Hemen uzaklaştırdılar. Evet. Başarılı bir atak yapamadık maalesef. Jovic çok ciddi bir pozisyonu kaçırdı. Hemen şöyle yoran oyuncuları almaya çalışacağım. Cengiz. İşte tersi atacak adam yok. Böyle bir sıkıntımız var. Yusuf'u atacağım veya Yusuf Yazıcı'yı da atabiliriz. İleriye kimseyi alamıyoruz. Yani belki Hamza Akman'ı falan deneyebiliriz orada. Orta sahaya da Berat'ı alıp burada da Kaan'ı deneyelim. Çok böyle önemli değil. Hani kimi aldık, kimi çıkardık vesaire. Zaten bir skor avantajımız olduğu için maçı önde tamamlayalım veya beraberlikle tamamlayalım. Bizim için kafi. Bravo Yusuf. Çok kötü bir şut ya. Sirigu'yu geçemedik. Diğer maçlara tekrar bakayım şöyle. Evet, her şey istediğimiz gibi gidiyor. Napoli de elenir umarım. Yani Marsilya Rangers çok güzel rakipleri eliyorlar. Shakhtar Donetsk de geçsin. Rennes zaten önemli. Kendi başına önemli bir kulüp. Lyon da Hoffenheim'i geçerse daha iyi olur. Biz de geçeceğiz zaten turumuzu. Çeyrek finalde çok daha rahat edeceğimiz bir takım umarım çıkar. Çıkmazsa zor. Bizim için her şey zor olacak. Avrupa'yı kazanamazsak uğraşacağız. Penuti aman diyeyim, penaltı kazandırdık adamlara. Sağlık olsun, hiç önemli değil. Şuraları bir geçeyim. <laughs> 90+2. Köşe vuruşunu bertaraf ettik. Sağlıklı bir şekilde uzun oynuyoruz. Kimse yok ileride. Çok da önemli değil. Son korner vuruşu. 1-0 üstünlüğümüz var deplasmanda. Ön direkte Abdülkerim. Her zaman yaptığı o güzel işlerden bir tanesini yaparak yine golünü atmayı başardı. Tebrik ediyorum. Hem oyuncularımı hem Abdülkerim'i gerçekten muhteşem bir performans ortaya koyarak iki maçlık seride de yüzümüzü güldürmeyi başardılar ki yani Fiorentina'nın çıkması o kadar önemli ki bizim için. Her şey istediğimiz gibi, beklediğimiz gibi gelişti. Ümraniye deplasmanına doğru ilerleyelim. Bir yandan da kura çekim var. Atla diyorum. Bugüne kadar hep atlattık. PSV Eindhoven geldi. Güzel, fena değil. Çok ciddi bir rakip bu arada. Hafif alınacak bir rakip değil. Ama işte United'dan, Napoli'den vesaireden çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta Lig Kupa'dan bakalım hangi takımlar devam ediyor yoluna tam olarak. United Shakhtar Donetsk var. Olimpik Lyon, Olimpik Marsilya ile eşleşmiş. Roma Rennes'le eşleşmiş. Biz de PSV ile eşleşmişiz. Burada Rennes'e biraz yazık olacak gibi sanki. Roma çok ciddi bir rakip çünkü geçer diye düşünüyorum. İki Fransız takımının karşılaşması da pek hoş olmamış. Bakalım hangisi geçecek, zaman gösterecek. Net bir şey söyleyemem. Manchester United zaten Shakhtar'ı geçer. Muhtemelen finalde rakibimiz ya United olur ya da Rennes olur diye ben düşünüyorum. Öyle bir tahminim var. Ben kimi isterim sorusuna <laughs> gelecek olursak United'da olur, Rennes'de olur, açıkçası bize hiç fark etmez. Tek istediğim bir şey var. Final maçına kadar takımın sakatlık muzdariplerinden kurtulmasını, kondisyon olarak iyi seviyelerde olmasını bekliyorum. Başka bir şey beklemiyorum. Yani moralimiz, motivasyonumuz, oyuncularımız kondisyon olarak, mental olarak her şekilde hazır olursa final maçında bir şansımız olabilir. Tüm silahlarımızı kullanabileceğimiz pozisyonda olmak bizim için bu açıdan gerçekten çok değerli. Ümraniye deplasmanına çıkacağız. Elimizden geldiğince rotasyona gitmeye de çalışmamız lazım. Ama nasıl yapacağız? İşte o biraz soru işareti. Şuraya Oğuz'u alsam peki daha iyi olur gibi geliyor bana. Hemen çıkalım abi. Hiç bekletmeyelim. Hızlı hızlı maçlarımızı oynayalım. Basın sizi çok övüyor. Bunun karşılıklarını verin dedik. Haydi bakalım. Ligdeki durumumuz ne? Onu da merak ediyorum bu arada. 67 puanımız var. 62 puanda Beşiktaş. İyi kazanıp yolumuza devam edelim. Hiç takılmayalım. Arka direk Oğuz vurdu. Kaleciden dönen top. Hemen uzaklaştırdılar. Savumare. Ozan. Tekrar Savumare. Tekrar Ozan. Berat. Evet, sürekli Ozan'a dönüyoruz. Lafont bayağı açılmış. Yusuf Demir. Müthiş bir pas. Barış Alper kaleye doğru bıraktı ama savunma oyuncuları gol olmasına izin vermediler. Taç kullanacağız. Güzel kazandık. Oğuz. Yusuf, Mert. Hiç açı yok ya. Oğuz çevirdi. Çok güzel çevirdi. Umut Bozok. Forvetimizde yer alan bugünün oyuncusu, rotasyon oyuncusu güzel bir gole imza attı. Süpersiniz diyelim. Uzun oynadılar. Saumere aldı topu. Yusuf'la oynuyoruz. Bravo. 2-0 yakaladık. Bravo çocuklar. Ya erken dakikalardan maçı kopartmak kadar önemli bir şey yok. Hem maçı izleyen menajer rahatlıyor, hem oyuncular rahatlıyor. Hiçbir şey de düşünmüyorsunuz böyle bir durumda. Bizim açımızdan çok avantajlı geçiyor şu anda. Umarım böyle de devam eder. Mert. Yusuf'la güzel oynadık yine. Ceza sahası içinde iki kişinin birden müdahalesi var. Muhtemelen penaltıyı kazanacağız. Umarım Umut kullanır. Evet, penaltı kararı geldi. Topun başındaki isim Oğuz Aydın. Olur, ona da itiraz etmeyiz. O da zaten golünü atmayı başardı. Sezonun 7. maçın 3. golünü attı Oğuz Aydın. 3-0'lık üstünlüğümüzü perçinledi. Süpersiniz diyelim. Puan farkı da 7'ye çıkacak. Beşiktaş'ın bugün maçı yok galiba. Evet, gördüğüm kadarıyla yok. Ümraniye zaten o 7. sırada. Trabzon'u görüyoruz 31 puanla 12. sırada. Adana Demirspor 36 puanla 9. sırada. 43 puanla Başakşehir 5. 62 puanla Beşiktaş 2. Fenerbahçe 3. sırada gördüğüm kadarıyla.
Orada yine top kazandık. Aferin Samare. Biraz ağır bir çocuk ama fiziği iyi olan bir çocuk ve Barış Alper Yılmaz'la farkı 4'e çıkartıyoruz. Çok iyi, çok iyi. Elinize kolunuza sağlık. Harika gidiyorsunuz. Hemen soyunma odası diyelim. Devam edelim çocuklar diyelim. Kanatlarımız yorgun. Sol bek değişikliği yaparsak iyi olur. Ama tabii hepsini nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Elimizden geldiğince optimumunu kullanmaya çalışacağız abi. Yusuf'u şöyle al. Buraya Cengiz Ünder. Rıdvan yerine Kazım. Erse Mehmet atılabilir. Saumara yerine de Berkan atılabilir. 4-5 kişi olduk. Haydi bakalım. Kameradan da çok ufak bir müsaadenizi isteyeceğim arkadaşlar. Açacağım yine ilerleyen dakikalarda. Berat aman diyeyim. Canga'ya top kaybı geldi. Yusuf Erdoğan. Serkan. Oğuz Gürbülak vurdu. Lafont bravo. Yemeyelim kafi ya. Gerçi yesek de çok önemli değil. 4-0 üstün durumdayız zaten. Bayağı zorlamaya başladılar yani. Atmak istiyorlar belli ki. Atabilecekler mi? Soru işareti. Bu sefer biz korner kullanıyoruz Yusuf. Kötü bir korner oldu Yusuf Demir. Harika bir gol. O da sezonun 8. golünü atan isim oldu. 5-0'lık üstünlüğü yakaladık. 65 dakika geride kaldı karşılaşmada. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Dediğim gibi biraz kondisyonları toparlayalım. Kafi ki milli araya da gireceğimiz için bizim için çok önemli bir periyoda giriyoruz. Bu periyotta olabildiğince oyuncularımızın milli takımdan sağ salim geri dönmesi tek hedefimiz. Onun dışında önümüzdeki turlara iyi hazırlanmamız lazım. Bu bağlamda hem ZTK'da hem Süper Lig'de kaybetmeden yolumuza devam etmemiz lazım. Bunların hepsini zaten sağlam bir şekilde yerine getirebilirsek şampiyonluk hiç uzak değil. Hem de 3 kulvarda. O yüzden umarım getirebiliriz diye biliyorum. Yine değerlendiremedik korneri. Güzel. 5-0'da burayı kazandık. Şimdi ufak bir kesinti yapacağız videoda. Şöyle ki şu milli arayı ekranlarınıza yansıtmayacağım. 13 günlük ara var zaten. Yusuf'un performansını bir övelim öncelikle. Hemen şuradan tatil seçeneklerimizi ayarlayalım. 4'üne kadar bir tatile çıkacağız. Dediğim gibi bu ara hızlı hızlı geçsin. Milli takıma gidenler gitsin. Gelenler gelsin. Antrenmanlarını yapanlar yapsınlar. Tekrar buluştuğumuzda durumumuza tekrar bakacağız. Evet, yeniden birlikteyiz değerli arkadaşlar. Adana Demirspor'la maçımız var. PSV Eindhoven deplasmanımız var ve Fatih Karagümrük deplasmanımız var. Bu bölümün son 3 karşılaşması olacaklar. Adana ile hemen başlayalım. Oyuncularımızın kondisyonları fena değil gözüküyor. Hemen şöyle Kabiç yerine bir kişiyi bulmamız lazım. Mesela kim olabilir? Oğuz Aydın'ın sakatlığı da hiç hoş değil. Metehan'ı şimdilik alalım. Buraya Ali Turap Bülbül'ü alalım. Bir bakayım abi. Barış yerine Umut'la çıkacağız. Dinlensin. Rıdvan yerine Kazım'la çıkacağız. O da dinlensin. Adana'yı konuk edeceğiz zaten.
Beklentimiz yine 3 puan. Eindhoven karşısına gidene kadar olabildiğince sakatlıklardan korunmaya çalışmamız lazım. Kanat rotasyonumuz şu anda büyük problem altında. Yani sürekli sakatlık yaşıyorlar. Bir Cengiz, bir Oğuz Aydın derken canımız sıkılmaya başladı açıkçası. Onu da söyleyeyim. Umarım bir an önce toparlanırlar da biz de fikstürümüze yönelik hamleler yapabilelim yani. Bunlar hep bizim için problem teşkil eden unsurlar. Mert'e bu arada sakin ol diyelim. Adana karşısında yine gol bulabilecek miyiz yoksa sıkıntı yaşayacak mıyız bilmiyorum. Uzaktan bir deneme. Ertaç'ın başarılı müdahalesi. Diaz. Haydi oğlum. Umut. Abdülkerim vurdu. Dönen top. Arkada kovalayan bir isim var. Allah'tan top kaybetmedi Abdülkerim. Bravo. Diaz. Ön direkte Svensson karşıladı. Emre Akbaba. Aman diyeyim beyler. Araya bırakmak istedi. Yusuf harika yetişti. Kazım. Abdülkerim yapma abicim ya. Ulan ne oldu arkadaş sana? Övüyorduk, metiyeler düzüyorduk. Hah, güzel. Yusuf. Diaz, Luka, Saumare, Mert Müldür, Yusuf'la harika bir verkaç. Topu geçiremiyoruz yine maalesef. Maalesef geçiremiyoruz yine. Başarabilirsiniz diyelim, motive etmeye çalışalım. İlk yarının son 1-2 dakikası artık. Dönen top. Ya Yusuf ne yapıyorsun abi, inanılmaz ya. Şu hatalar yapılır mı bu seviyede artık ya? Ertaç. 5+2'nin içerisindeyiz hala. Luka yavaş yavaş gidiyor. Tilt oluyorum zaten şu yan yan yürümesine. Top kaybı geldi. Yusuf. Luka gol pozisyonu 1-0. Bravo beyler. Hiçbir şey yok hocam ya. Ya ne var abi pozisyonda? Ara pası müthişti. Allah Allah. Offside diyor ya. 42. golümüzü yediler. Peki kulakları bir çekelim. İkinci yarıya hemen çıkalım. Kazım'a da diyelim ki sakin ol kardeşim. Yusuf Yazıcı'nın bir yorgunluğu var. Köşeye de alacak adam yok yani. Böyle bir problemimiz var ya. Yusuf'u ortaya alıp köşeye Barış'ı atacağız mecbur. Saumare yerine Berat'ı alacağız. Şöyle iki değişiklikle bir devam edelim. Berabere kalırsak 70 puanda kalacağız. Beşiktaş 65 olacak. Güzel. Uzun oynamak istedik. Top kaybı geldi. Evet, ön alan baskısı sonuç getirdi. Lorenzo Lucca o golü bir şekilde atacaktı zaten. Güzel bir şut, sert bir şut uzaklardan. 1-0 öne geçiyoruz. Süpersiniz diyelim hemen. 79. dakikadayız. Korner vuruşu yine isabetsiz. Abdülkerim. Umut. Hiç kimse yok. Kendi vurdu. Dönen topu Luka tamamladı. 2-0. Bravo beyler. Ahmet Gürleyen'in adam kaçırması sebebiyle golü buluyoruz. Süpersiniz diyoruz tekrardan. 72 puana çıkacağız. Bizim için çok önemliydi.
Abdülkerim, Kazım oyunun yönünü sol kanada çevirdik Kazım'la beraber. Umut, Berat vurdu, olmadı. Bir bakalım kimleri alabiliyoruz daha başka. Rıdvan'ı alabiliyoruz. Buraya Mehmet'i alabiliyoruz. Ozan yerine de Kaan'ı alabiliyoruz. Haydi bakalım. Stoper tandemlerimizi de değiştirdik. Hemen hemen kanat beklerle beraber. 90+4'ün içerisindeyiz. 2-0 3 puan bizim için çok kafi bir skor. Aferin çocuklar diyelim. Nihayet Adana karşısında da sistem değiştirmeden galibiyet alabileceğimiz bir maçı ve günü geçmiş olduk. Şimdi çok önemli bir karşılaşma var. Önce Luka'nın performansını övelim sizlerle beraber. İlerleyelim. Yaklaşık 4-5 gün sonra PSV Eindhoven deplasmanına çıkacağız. Bu 4-5 günlük periyotta ya Cengiz ya da Oğuz Aydın'ın iyileşmesini bekliyorum. Tamamen kondisyon testlerini geçecekler ki bizim kanat rotasyonumuz sıkıntı içerisinde kalmayacak. Çünkü öbür türlü Yusuf Yazıcı ya da Yusuf Demir sağ kanada geçmek mecburiyetinde kalıyor. O da bizi biraz sıkıntıya sokuyor. İkisinin de orijini orası değil çünkü. Bakalım, benim umudum var. Berat kaç ay yazmış abi? 1-2 gün mü 1-2 ay mı yazdı? 1-2 gün yazdı. Güzel. İnşallah artık bir sakatlık olmaz. Yani genelde de hani ağır antrenmanlar yapmadık sezon içerisinde. Ona rağmen yine çok fazla sakatlık yaşadık. Şuradaki geneli belki değiştirebiliriz bu arada. Bunları geçelim. Fatih Karagümrük karşısında da bir rotasyon yapacağız. Yani o el mahkum. Orada bir rotasyon ihtiyacımız var ki 3 gün sonra tekrar maça çıkacağımız için lazım da bize rotasyon yapmak. Yani PSV'yi de geçtik mi çok tatlı olacak beyler ya. Gerçekten çok tatlı olacak çeyrek final maçı. Bir sonraki bölümde de Mayıs ayına giriş yapacağız. Yani gerçekten artık sona doğru yaklaştığımız, sona doğru geldiğimiz periyotlardayız. Şimdi Cengiz yerine kimi alacağız abi? Oğuz iyileşmiş, müthiş. Oğuz geçsin. Aslında şöyle kullansak daha iyi. Luka ileride. Onun dışında sakatlık testlerini geçemeyen oyuncuları bir çıkartalım. Babic de sakat, Cengiz de sakat. Arkadaş bir türlü iyileşemediniz ki yani. Habire sakatsınız. Ama Bozenik dönmüş mesela. İyi bir haber. Mert Rıdvan, Lafont, Abdülkerim, Ozan Diaz, Saumare, Oğuz Yusuf, Barış, Luka. Tamam. Bildiğimiz kadro, ihtiyacımız olan kadro. Çıkacağız. Aslanlar gibi oynayacağız abi. Başka lamıcımı yok bu işin. Kesinlikle iyi bir performans bekliyorum. Çok gole ihtiyacımız yok. Bir iki tane atalım. Berabere bile kalsak Samiye'ne taşıyalım. Turu bizim için yeterli. Diğer 4 karşılaşmayı da görüyorsunuz. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Shakhtar bu arada umarım Manu'yu geçer. Keşke geçseler. Çok sevinirim. Çok da iyi olur. İlk pozisyon bu arada Hollandalı ekipten maalesef golü yiyoruz. Luuk de Jong 1-0 öne geçtiler. Çok kötü başladık bu arada. Mert Müldür'ün burada bir hatası oldu. Tekrar başarabilirsiniz diyelim. Onlar da 4-2-3-1 gelmişler. Acaba diyorum ki bunlara kanat rotasyonu mu çıksak? Ozan, Diaz, Yusuf, sakin sakin. Evet, top bizde kaldı. 1-1. Bravo çocuklar. Bravo beyler. Eşitliği hemen buluyoruz. Müthiş bir gol attık yine. Bunlar bizim için çok önemli. Erkenden reaksiyon göstermek, erkenden maça yeniden ortak olmak bizim için çok önemli şeyler. Bunu sağladığımız için tabii ki de mutluyuz. Bakalım kalan dakikalarda nasıl olacak? Sapas'ta çıkacaklar.
Almamız lazım. Haydi oğlum, alamadık bir türlü. Müthiş paslaşıyorlar bu arada. Gerçekten müthiş bir paslaşma ağı yaptılar yani ama top kaybı geldi. Luka Oğuz'a bıraktı. Diaz Savumare kaleciyle karşı karşıya vurduk. Direkten dönen top. Az farkla kaçırıyoruz. Gerçekten çok kritik bir pozisyonu harcıyoruz. 45+2'nin içerisindeyiz. Taç kullanacağız. Savumare Barış'ı düşündü. Uzaktan bir kafa vuruşu dışarıya gönderiyoruz. İlk yarı bitti. Hiç memnun değilim deyip 4-2-4'e döneceğim ben. Hemen şuradan dönelim. 2 vol hücum, 2 YF hücum yapacağım yine. Alabileceğimiz bütün riskleri almak istiyoruz. Bozen 2 attım abi. Oğuz Barış, Diaz Savumare. Tamam, hemen devam edelim. Biraz daha rakibi zorlayacağız. Biraz daha gol atmayı isteyeceğiz. Gol de yiyebiliriz. Bu ihtimal de yüksek olacak. Ama atarsak maçı kopartma ihtimalimiz de var. Uzaktan bir şut. Az farklı dışarıda. Haydi korneri değerlendirelim. Diaz. Abdülkerim'e vurdurmadılar. Saumare müthiş bir çalım. Diaz. Ozan derken pozisyonu kaybediyoruz. Orta saha oyuncularımız yoruldu. Barış çok yoruldu. Bir değişiklik yapmayı düşünelim biz bu bölgede. Berkan, Berat, Mert yerine Mehmet Aydın olur. Barış yerine de Yusuf Yazıcı olur mu? Olur ya. Niye olmasın arkadaş? İmkansız değil. Riskli bir rotasyon yapıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Başarabilirsiniz de diyelim. Aman diyeyim. Duran topa dikkat edelim. Bozenik bravo. Ortega. Açtırma abi. Demme, Bakayoko iyi paslaştılar. Çok iyi bıraktı arkadaşına, değerlendiremediler. Güzel. Çok güzel. Çok güzel abi. Devam. Rıdvan. Oğuz, Abdülkerim, Berat, Rıdvan tekrar. Luka'yı gördük. Göğüs kontrol. Müthiş bir şut. 83. dakikada 2-1 öne geçiyoruz. İşte bu kadar. SV deplasmanından ikinci golümüzü de aldık. Samiyen için çok avantajlı, çok önemli bir skor elde ettik. Şimdi amacımız bu skoru koruyabilmek olmalı. Teze. Demme, eyvah diyeyim. Lafont, bravo. 88. dakika, hızla ilerliyor dakikalar. Tura çok yakınız. 90+4. Hadi hocam bitir hocam artık. Ve evet, maçı kazanmayı başarıyoruz. Güzel ve özel bir sonuçtu bizim için. Çocuklarımızı tebrik ediyorum. Rıdvan'ın 1-2 günlük sakatlığı var. İyi yani, sakatlık açısından da çok ciddi problemler yaşamadığımız bir periyodu da geçiyoruz sizlerle beraber. Bizim için bunlar hem sevindirici hem önemli haberler. Şimdi Fatih Karagümrük deplasmanında yine rotasyona çıkacağız. Olabildiğince yedek oyuncularımızı, altyapı oyuncularımızı sahaya süreceğiz. Kaybetmek pahasına bile olsa burada elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz ve ona göre hareket edeceğiz abi. Hemen haberleri de geçiyorum. 27 dakikayı da bulmuşuz. Kısmen daha hızlı bölümler gelecek artık. Daha az dakikaya sahip olan ama daha hızlı oynadığımız bölümlerde gelecek. Hemen şu iki haberi de görelim. Beşiktaş Park'taymış gözler. 2-2 berabere kalmış Trabzonspor'la Beşiktaş. Bizim için müthiş bir avantaj. Derbide berabere kalmışlar. Yine puan kaybetmişler. Değerlendirmek lazım. Hemen hızlı seçim demeyeceğiz abi. Dönüşümlü kadro seçip tam rotasyona gireceğiz. Cengiz yerine kimi alabiliriz? Ona bir bakalım. Yusuf Yazıcı ile başlayabiliriz. Hiçbir mahsuru yok. Kabiç yerine terste de Umut Bozok başlasın bence. Bence hiç problem değil. Onun dışında İçeriye kimleri alabiliriz ona bir bakalım. Berat da sıkıntılı, Kabiç de sıkıntılı. İlk olarak Diaz alalım. İkinci olarak Barış Alper'i alalım. Cengiz yerine de Abdülkerim Bardakçı'yı yedeklere dahil edelim. Bakalım şimdi Berkan, Kaan, Metehan, Muzaffer, Kazım, Mehmet, Yusuf, Umut, Hamza, Bozenik. Çık abi. Hiç önemli değil. Kazanıyorlar mı, kaybediyorlar mı, berabere mi kalıyorlar? Bizim için hiç önemi olmayan bir karşılaşma bu. Önemli olan tabii ki de galip ayrılmak ama yenilseler de okeyiz. Berabere kalsalar da okeyiz. Hiç gerisi önemli değil. Bakalım ne yapacaklar. Kazım müthiş top kaybı. Diagne. Kime değdi top? Muzaffer'e değdi. Güzel. Bozenik sakatlandı bu arada. İşte ben bundan bahsediyorum ya. Muhammed Şen'i atacağım. O kadar yani. Barış'ı bile risk etmeyeceğim. İlk golü de yiyoruz Diagne'den. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Muhammed'i köşeye alıp Umut'u ileriye alabiliriz. Evet, daha da mantıklı olur. Çok çok kötü başladık bu arada. Bu maç herhalde hem galibiyet serimizi hem yenilmemezlik serimizi sonlandıracak Karagümrük ekibi. Onlar da ligin kaçıncı sırasındalar bakalım. Evet, bizi yenerlerse 15. sıraya çıkacaklar. Onlar için önemli, hayati bir karşılaşma. Çünkü ligin sonuna doğru yaklaşıyoruz yani. Onlar da artık istiyorlar ki puan ya da puanlar alalım. Ligde tırmanışa geçelim. Bu bağlamda da bizi yenmelerini isterim <laughs> açıkçası yani. Yensinler, çıksınlar, ligde kalsınlar tabii ki de. Umut, Mehmet, harika pas. Yusuf. Evet, uzun boy avantajı var Karagümrük oyuncuların. Bariz belli. Kazım iyi kazandı. Muhammed, Hamza, Berkan, Kaan, Yusuf, kötü bir vuruş. İlk yarının son düdüğü gelsin. Kulakları çekelim. Belki beraberlik kurtarırlar bu arada. Başarabilirsiniz de diyelim. 66'ya 72 mi kalacağız? 4-6 puanlık fark devam edecek yani. Hiç sorun değil abi. Devam etsin. İyi bile puan topladı Beşiktaş bu arada. Avarajı çok böyle yakışacak seviyelerde değil ama hani puan olarak fena değiller. Orada top kaybı. Tenas bravo. 70. dakikaya girdik. Henüz bizden bir gol sesi çıkmadı. Çıkacak gibi de durmuyor. Oyuncuları değiştirmeyi düşünüyor muyuz? Hayır, düşünmüyoruz. 6-1 ile 6-2 oynayan çok fazla futbolcumuz var. Muzaffer, Yusuf Yazıcı, Umut Bozok gibi. Ama maçı bu şekilde tamamlayacağız. Tenas bravo. Yok yani hiç varlık da gösteremediğimiz için. Evet, 1-0 yeniliyoruz. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Oyunculara biraz serzenişimiz oldu toparlanmaları adına. Önemli olan dediğim gibi sakatlığı minimuma indirip PSV karşısında daha diri çıkmaktı. Biz bunu başardığımız için açıkçası ben kendi çapımda mutluyum. Yani sonuçta PSV karşısında dinlenmiş, diri, hazır bir kadromuz olacak. Hatta hemen bakalım ona. Hazır seçim dedik mi? Berat'ı çıkartacağız tabii burada. Diaz nerede abi?
Aa, cezalı. Bak bu mesela hoş olmamış. Sorun değil, yine Berkan'la başlarız. Berat'ın da iyileşmesini bekleriz. Bir tek orta sahada mı problem çıkacak gibi duruyor? Evet, bir tek orta sahada problem çıkacak gibi duruyor. Yazın da cezasını şimdi çekmesi bence makul. İyi bir şey. Yani yarı finalde finalde çekeceğine şimdiden çeksin. İleriki maçlarda ihtiyacımız olduğu anda sahada olabilsin. Peki sizlerle beraber fikstüre gelelim. Fiorentina maçının ikinci ayağıyla başladık. Ümraniye'yi oynadık. Adana, PSV, Karagümrük maçıyla devam ettik. 4 galibiyet 1 mağlubiyet aldık. Süper Lig'deki serimiz tamamen sıfırlandı. Bu bizim için iyi işaret aslına bakarsanız. En fazla 1-2 beraberlik daha alıp yani 2-3 puan daha kaybedip yolumuza sapasağlam devam edebileceğiz. Zaten önemli olan nedir? ZTK ve Avrupa Ligi'dir bizim için. Hep söylüyorum biliyorsunuz. Bir sonraki bölümde PSV, Alanya, Başakşehir, Ankaragücü ve yine Başakşehir maçıyla da devam edeceğiz. Umarım beğendiğiniz, keyif aldığınız bir bölüm geride kalmıştır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.